Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, yepyeni bir haftaya giriyoruz ve sevgili kovalar diyoruz. Evet, kova burçları, biliyorsunuz yeni ay geçtiğimiz hafta sizin burcunuzda doğdu ve yeni ay ile birlikte enerjinizin şekil değiştirdiğini ve akışta böyle iyi bir şekilde yeniliklere doğru uçtuğunu görüyorsunuz. Evet, hayatın bir bölümü kapandı, bir bölümü başladı. Çünkü 2022 senesini biraz yorucu da olsa, bizi yorsa da, enerjimizi tüketse de bitirdik çok şükür. 2023 yılının Ocak ayının da neredeyse son haftasının içine girmiş bulunuyoruz. Bu da bize bakalım yeni bir yılın, yeni bir olayın başlangıcı. Artık Ocak ayı da tarihe karışmak üzere. Evet, her geçen gün bir öncesini eskiterek geliyor ve diğer burçlara geçerken de yenilikler getiren sevgili kovalarımıza geçiyoruz. Evet kovalar, öncelikle bilinçaltınız çok karışık çalışıyor. İnanılmaz, çünkü aynı zamanda Plüton ve Merkür devamlı kendi içinizde, kendi düşüncelerinizle boks yapıyorsunuz. Yani kendi kendinizi yoruyorsunuz. Beyninizi bu kadar yormanın bir anlamı yok aslında. Ama yapacak bir şeyiniz de yok çünkü Güneş sizi çok güçlü kılıyor. Yeni ay ile birlikte, geçtiğimiz haftaki yeni ay Güneş'le birleşince sizi birazcık böyle level atlatmak için, enerjinizi yükseltmek için, kendi fikirlerinizi hayata geçirmek için, kendi yaşantınızı, kendi ideallerinizi gerçekleştirmek için bayağı da size birazcık böyle yüksek enerji veriyor. Evet kovalar, siz bunu yaparken mutlusunuz. Bir de cumartesiye kadar Venüs sizin burcunuzda olduğu için ve kalmaya devam edeceği için cumartesiye kadar aşk enerjiniz muhteşem çalışıyor. Bazen eski duygularınızı düşünüyorsunuz. Çünkü kovalar biliyorsunuz Satürn sizin burcunuzda. Aynı zamanda Venüs'le birlikte hareket ediyor. Eskiye Güneş'le birlikte oturup dostlarınız, sizi seven, sizin için çok önemli olan insanlarla oturup eski konularınızı konuşuyorsunuz. Nerede ne yapmıştınız? Kaçırdığınız fırsatlar, hangi konular? Çünkü Plüton sizi tepe evini, 12. evinizde sizi bayağı bir karıştırıyor. Düşünceler Merkür, hemen yanında Güneş ve Venüs derken durmadan hareket halinde bir fren takmanız gereken bir düşünce mekanizmanız var. Ama görünüş olarak çok tatlısınız. Çünkü Venüs'ün verdiği o alımlı güzellik, hava, ortak ilişkilerinizde ön plana çıkma, kişiselliğinizi ortaya koyma, kendinizle ilgili yaptığınız enerji yoğunlukları, güzelliğiniz, güzel konuşma, Venüs'ün verdiği o artistik yetenek, Güneş'in verdiği güçlülükle girdiğiniz ortamlarda fark edilmemeniz özellikle bu hafta Muhteşem, imkansız bir şekilde fark ediliyorsunuz. Fakat cumartesiye kadar bu enerji olgunuzu iyi bir şekilde kullanın. Çünkü cumartesiden sonra Venüs sizin finans evinize geçiyor ve Neptün'le hareket ediyor. Orada biraz kafanız karışacak. Hani yüksek hayallerin peşinde koşarken gereksiz bir şekilde para harcama, yani puslu para harcama. Çünkü önünüzü kapatıyor. Olmayacak şeyleri alıp sonradan eve getirip vazgeçebilirsiniz. O anda sizin için çok önemli zannettiğiniz şey daha sonra önemini kaybedebilir. Bir an için gafletle bunu almalıyım, şunu yapmalıyım deyip bir anda vazgeçebilirsiniz. Gereksiz bazı insanlara borç para verebilirsiniz. Sonra o paraların geriye dönüşü zor alabilir. Ödemelerinize dikkat edin. Neptün, Venüs çünkü sizin zevkte, güzellikte, konforda abartmanıza neden olacak. Tabii ki bu arada Jüpiter hala Koç burcundan size müthiş bir destek veriyor sevgili kovalar. Öncelikle Jüpiter'in size enerjisini doğru bir şekilde kullanıyorsunuz. Ve aşk ve sosyal eviniz muhteşem bir Mars enerjisiyle gittiği için ne yaparsanız yapın sosyal ilişkileriniz, çevresel ilişkileriniz sizden size göre akıyor. Yani sizden yana akıyor. Bu arada pazartesi günü sevgili kovalar özellikle yeni ayın etkisini hala üzerinizde hissediyorsunuz. Salı ve çarşamba dediğim gibi masraflarınıza çok çok dikkat edin. Perşembe ve cuma iletişim eviniz, küçük haberler alabilirsiniz. Beklediğiniz haberler size koştura koştura gelebilir. Ama hafta sonuna doğru özellikle cumartesi, pazar evde yakın çevrenizden gelebilecek biraz duygusal sürprizlere karşı dikkatli olun diyoruz. Sevgili kovalar, sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşelim.